Hello.
Farkla
Ali Çınar Maceranı 1.
All Star'da birinci olduğumu göstermem çok önemliydi ve bunu hiçbir zaman gösterdiğime inanıyorum.
sezon 2. bölümüne hoş geldiniz. Halamla buz kırmaca oynuyoruz.
Bundan sonra daha fazla için savaşacağım.
Şöyle göstereyim. Bakın bu atı.
Savaşmak Ben savaşıyorum.
Atı düşüren kaybeder.
Kalan arkadaşlar daha iyi.
İsterseniz hemen
Yemek yapımında neredeyse
dekelim de görün bir kere.
nasıl yapılır her şey.
Hile sayılmaz değil mi hala?
Evet halacığım.
Hile sayılmaz. Atı da koymayı unutmayalım tabii ki de. Atımız da var.
Ama Ayaz'da yapılan
Hadi bakalım diziyoruz.
alttan yakındı yani. İkinci, üçüncülüğe girebilirdi. Ve Sefa seninki de ikinci, üçüncülüğe girebilirdi.
<laughs>
Geri kalanlarda çok fazla hata var.
Biz kaç dakika bitiririz yorumlara yazın.
Her zaman oradasın. Her zaman birinci arasındalar. Dokunulmazlıkta, takım oyunda, hatta geçen hafta eleme de bile gösterdiği performansı gerçekten çok yüksek. Muhteşem bir başlangıç yaptın. Mutlaka böyle devam et.
<laughs>
Kendini bozma. Sen çok iyi biliyorsun. Bu MasterChef Türkiye Star uzun bir maraton. Bunun içinde dozaj kullanmak, bu yarışmalarda önemli. Ama şimdi de gerçekten ellerine sağlık, güzel bir açılış yapalım. Eline sağlık. Hem takım oyunda bugünkü performans hem de bireyseldi başarılı.
Duygular alalım.
Evet.
Ali Çınar sürekli aynı beyazı düzme, maviyi düzme.
Haftada dokunulmazlık alamıyorum. Geçen hafta, geçen sene ilk dokunulmazlığı alabildim ve İstanbul'da.
Tek tek koyarsan oyunumuz daha eğlenceli olur bence.
Ve en çok dokunulmazlık olan bir
Doğru mu?
Doğru.
Bu sene dokunulmazlık alamadım ve
Kamera karşısında konuşulur.
bir tabak
Ama kamera karşısında sohbet etmek yasak.
Diyebilirim, hakimim zaten.
Tamam.
Dizilişi olsun, tadı olsun, lezzeti olsun, oradaki keki olsun. İlk dokunulmazlığımı aldığım için çok mutluyum. Daha fazlası için daha çok savaşacağım. Ben çünkü hayatım boyunca savaşan bir insandım. Bu saatten sonra da savaşarak bir yere gelmek istiyorum. Onun için de elimden geleni yapacağım. Ben de iddialı bir yarışmacıyım bu sene.
Ona hiç şüphe yok.
Yok.
İlk 3 haftaya bakarsak.
Evet, senden istediğim bir şey arkadaşlarının dünü
Çok heyecanlıyım.
Dur Ali Çınar.
Dün çok güzel gün geçirdik. Bir galibiyet vardı. Hatalarımıza dönüp bakmadık, evet.
Onu sen bana bırak.
Dur yaptım.
Bugün büyük bir hezimet yaşamasak bile mağlubiyet yaşadık.
Onu şuraya tak. Buraya tak onu. Geçir, ben tutuyorum evet.
Tutmayan bir tabağımız var.
Evet, ayaklarımızı da takalım.
Bir tane de tabağımız var.
Evet, bir de atımızı da koymayı unutmuyoruz.
Mert abi için geçen hafta onun gitmesini istememiştim veya bu haftada gerçekten Mert abinin potaya
Koy. Tam ortaya. O benim. Bu benim, o senin.
Haydi oyunumuz başladı.
2 haftadır üstte potaya gidiyor.
Ben nasıl kırıyorum, iyi izleyin.
Ama öyle yaparsan olmaz Ali Çınar. Güzel şekilde böyle bu şekilde tut. Böyle güzel oynayalım.
Tamam. <laughs>
Ama bir şekilde tabak çıkaramaz büyük bir hata.
At bana bakıyor.
O da bunun farkında bence. O yüzden Mert abi diyorum.
Hayret, ben yendim.
Hayır, at dik durdu.
Atı kim düşürdü? Sen düşürdün.
Arkadaşlar, at dik mi durdu, yorumlara yazın. Hadi videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Beni gönderdi.
Bay bay.